İyi akşamlar. ADESE günlük grafik. Ee, yani bir arkadaşımız sormuş. Normalde yüz dışıdır ama burada çok acı bir tablo. Yani arada sırada videosunu yapıyorum. Geçen yaptım. Ee, tekrar sormuşlar. Yani biliyorsunuz işte orada doksan dört doksan beş çok BIST yüz dahilindeyken anlattım bu kısımları. Kırıldı. seksen dört falandı galiba geçenlerde bir videosunu yaptım. Oradan aşağı doğru satış devam ediyor ADESE'de. Şimdi bunu soruyorsunuz arkadaşlar. Dip neresi olur bilemiyorum. Ben onu bilemem yani dibin neresi olacağını ama tabii bir destek kırılırsa bir alt desteğe bakarım nerede olduğunu. O da zaten yetmiş bandında destek seviyesi hesaplanabilir, öngörülebilir bir destek seviyesi var yetmiş bandında. Oraya bakarız ki A D S'nin en dip noktası da e, şu elli dört kısmı oluşturuyor. Orayı da çizelim. Şimdi aşağı akım A D S'de devam ediyor. Önce onu söyleyeyim. Maalesef devam ediyor. sekiz ortalamanın altında, yirminin altında, momentumda yüksek ama iki gündür şu yetmiş dörtlerde falan biraz böyle bu düşüş momentumunun biraz azaldığını gördük. Yani azıcık satıcıların e, iştahı gitti yani orada satanlar biraz bir yavaşladı bu kısımda yetmiş dörtte. yetmiş ille gelir diye bir şey yok yani oraya çizdik diye oraya gelir öyle bir durum yok ama hani sol taraftan baktığımız zaman biraz daha devam ederse o bantta daha önce alımların geldiğini, bakın o bant neresi hemen söyleyeyim, pandemi dibi. yetmişin geldiği bant. Zaten oradan sonra e, çok büyük kazanç vermişti. Yani oraya bir bakarız yani pandemi dibi daha ötesi var mı yani yasaklar şunlar bunlar ne olacağı belli değil. Hava yolları durmuş. Efendime söyleyeyim e, ulaştırma, nakliye, rezalet durmuş, her şey, fabrikalar durmuş. Hani orayı alıyoruz bakın temel anlamda. O yani buradan aşağı olur mu bilemiyorum. Yani hiçbir şeyin garantisi yok. Biz pandemiden alta giden senetler gördük. Neticede akımlar. Ama e, bir hep anlatıyorum. Yani devamlı izleyen arkadaşlar hatırlayacaktır. Hep bir şey söylüyorum. Bir fiyat sekiz ortalamanın çok üstüne gittiyse, yani böyle sekiz ortalama şöyle yukarı gider. Fiyat sekiz ortalama atıyorum iki altmıştadır da fiyat üçtedir. Ya bu artık çok ısınmıştır. Ya burada bir dönüş, dönüş demeyeyim de daha doğrusu en azından bir düzeltme beklenir. Aynı şey aşağı akımlar için de geçerli. Çok hızlandığı zaman bakın sol tarafta örneği var. Çok fazla hızlanıyor. Arada sırada yeşiller gelmeye başlıyor hemen. Bir düzeltmeler sekize temas, momentum kaybediyor. Biraz daha böyle e, tamam satıcılar dirayetli düşüyor. Benim ona itirazım yok. Ama yavaş yavaş momentum kaybetmeye başlıyor. Yani burada da böyle bir durum var. Hızlı bir başlangıç. Kopma arkasından sekizden çok uzaklaştı. Tabii momentum bir yerde düşüyor. O kadar uzaklaştı ki yani seksen dört kuruşta kaldı sekiz ortalama. Önce de kırılması gereken yer burası. Önce sekiz ortalamanın üstüne bir kapanış almak lazım. Yani bir umut varsa eğer yukarı doğru bir ya da umut beslenecekse. O yüzden takip edilir. Yani Biraz da dengelenmesini beklemek lazım. Yani dönüşler hemen V formasyonları olur olmaz diye bir şey yok. Yani daha önce de gördük olan şeyler de. Ama en azından ilk bakılacak şey, ben bunu geçen sene halka arzlardan sonra yıkıyorlardı böyle patır patır, orada da anlatıyordum. Evvela bir dengelenme, fiyat bir dengelensin. A D S'de şu an dengelenen bir fiyat göremedik ama işte yetmişlerde bakalım, yani yetmiş dört civarı dün de oldu. Bugün de bakın yetmiş dört, yetmiş üç, yetmiş sekiz, yetmiş beş mesela gün içi yetmiş altı dün yetmiş yedi, dün düşüğü yetmiş dörttü gene. Bak yetmiş dörtte iki gündür. Yani bir kuruş bir gün içi işlem var salan ama işte diyorum ya hani sekizden uzaklaştı. Bir dengelenme bu burada ne kadar durabilir, ne kadar dengelenebilir? Yani yetmiş dörtte alıcılar ortaya çıkacak mı çıkmayacak mı önümüzdeki günlerde onu göreceğiz A D S'de. Alıcılar ortaya çıkarsa o zaman bakacağız bakalım destek nereden gelmiş. Oradan aşağı yoksa en azından bir yataylık ihtimali ortaya koyar. Yani zor, çok zor burada kalmak. Yani ben anlıyorum. Yazan arkadaşları da anlıyorum gerçekten. İçler acısı bir durum. Yani hem senediniz aşağı gidiyor hem dolar yukarı doğru, e, tabii T L daha doğrusu değer kaybediyor çok fazla. E, ikisi birleştiği zaman kabus yani, kayıp üstüne kayıp. yirmi yedi R S I'ye düşmüş R S I'da. Ne dedik? Momentum hızlı. sekizden çok ayrılmış. Bak R S I'da yirmi yediye gelmiş. Şimdi R S I yirmilere girdiği zaman doğal olarak tepkileri e, yukarı yönlü, arada sırada bir yeşil falan görmek olasıdır. Orada yavaş yavaş momentum düşer. Düşüş momentumu alıcılar yavaş yavaş çıkabilir ortaya. Bir en azından tepki verebilir senetler. Tepkisel bir alanda gördüğüm kadarıyla o da. M A C D'ye bakıyorsunuz. E, o da tabii aşağı yönlü e, momentumun güçlü olduğunu gösteriyor. Fakat o da biraz histogram silikleşmiş. Yani işte o iki günlük e, takılma. E, bakalım sürecek mi onu görmek lazım. Yani zor diyorum ya arkadaşlar, şöyle kaldığınız zaman böyle e, hiçbir şey de yapamazsınız. E, paçalına da giremiyorsanız, ortalama düşüremiyorsanız yani o da bir dert olur. Bazen sakin olmak lazım. Yani bir bırakırsınız, uzaktan bakarsınız. Her gün sabahtan akşama kadar bakmanın da bir alemi yok. O hata yaptırır. Yani akşamdan akşama bir bakarsınız yani dengelenmiş mi, ne olmuş bugün, buralarda kalabilmiş mi falan. Ona göre belki daha sonra bir strateji belirleyebilirsiniz. Paçal da bir risktir. Yani bunun mesela iki yöntemi var. Bir tanesi belli yüzdelerde alır. Belli fiyatlara geldiği zaman. Kimileri öyle yapar parası çoksa. E, kimileri de der ki ya ben ne alayım yani düşüyor zaten, bir dengelensin. Bir göreyim bakayım yani bir yerde bir takılacak mı? Şöyle bir, yani bu iki yöntemi var. E, o kişiye göre değişir. Şimdi ben şu yöntem doğrudur, bu yöntem doğrudur demem. E, o kişiye ayırdığı, aldığı riske, ayırdığı paraya göre değişir. Ama şunu da söyleyeyim yani bana şey çok mantıklı gelmiyor mesela. Hani yüzde on düştü alayım, bir daha yüzde on düştü bir daha alayım, bir daha yüzde on. Yani o çok mantıklı değil. Çünkü o bilemezsiniz nereye kadar gideceğini. Paçal yapayım derken eklediğiniz parayı da zarara sokarsınız.
Onun için hep yani R T A'da da bunu söyledim yani. Geçen sene altmıştan düşerken dedik ki ya bir dengelensin ya. Denge, artık yapacak bir şeyiniz yok. Kaldıysan kaldın. Ama ne yapacaksın artık? Panikle de hareket etmek zarar verir. O yüzden e, umarım bir an önce e, ilk bir dengeye kavuşur. En e, en iyi dilek bu olur herhalde. Tabii en iyi dilek dönmesi olur V formasyon. Şuradaki gibi. Herkese iyi akşamlar.